Evet arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosunun son yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Gel. Önceden arkadaşlar fark ettiniz mi? Şu anda is, ismimi değiştirdim. Gerçekten bazıları beni böyle tanıyamayabilir ama ama Edgar'ın yani benim gerçek adım Çınar. İşte burada Çınar Y YouTuber Çınar Aslan Ters yazıyor. Yani YouTuber'ların kısa ismi Y, Y T, yani YouTuber demek. Yani Edgar YouTuber diye yaptım. Y T Edgar yaptım. Yani YouTuber Edgar. Neyse biz oyunumuza dönelim. Şimdi burada seçelim. Ee, buldum arkadaşlar. Bir basket savaşı. Hadi başlayalım. Baba sessiz ol. Şşş. Evet arkadaşlar başladık. Vallahi Edgar'ım iyi oynuyorum ha. Yok kötü oynuyormuşum. Kararımı değiştiriyorum arkadaşlar. Aferin. Hadi. Oğlum bir kişi bile öldüremiyorum ya. Ben delireceğim artık. Bak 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 bak. Gelin lan. Oğlum gelin lan. Sağ ol abi, zahmet olur. Oo çocuklar gördün. Arkadaşlar gördünüz mü? Bismillah. Yok bu olmadı. Bismillah. Yok bu olmadı çocuklar. Gerçekten vallahi herkes benim YouTuber sanıyor. Ama doğru tahmin ediyorlar. Vallahi. Bak yine bize saldıracak. Oğlum gitsin lan buradan. Ya. Oscar Pro'ymuşmuş. Hadi çocuklar yapın. Hadi arkadaşlar. Aferin. Aferin size. Ve maç bitti arkadaşlar. Gerçekten maç bitti. Vallahi çok iyi oynadık. İnanılmaz bir şekilde oynadık.
İnanılmaz, mükemmel bir şekilde. Evet. Buradan bir karakter seçelim. Hemen, hemen, hemen bakıyorum bir karakter. Ay, bir saniye. Hemen bakıyorum. Colette seçelim. Ya arkadaşlar Colette bayağı iyi oynuyor ya, biliyorsunuz. İyi oynuyor. Ama Edgar, Edgar, Edgar da iyi oynuyor, Colette de. Bakın şimdi, bak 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 bak. Oğlum sen yine ben saldırıyorsun lan. Anası, ananası çok seviyormuş he. Selamun aleyküm. Hey. Ee? Ne oldu? Anne sessiz ol. Tamam, bu oldu. Bismillah. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım çünkü canım çok az. Ya. En azından bir kişi öldürdüm. Bak şimdi bunların kalkanı geçsin. Arkadaşlar herkes Edgar'ı vallahi sevmeye başladı ya. Yanılıyor muyum? Gerçekten yanılmıyorum. Vallahi herkes Edgar'la oynamaya başladı ya. Bir arkadaşım da Edgar'ı sevmeye başlamış. Aslında W'yi seviyordu. En azından iyi o. En azından bir kişi öldürdüm arkadaşlar. Lan ulan! Lan al al al. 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 At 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 at. Yok.
Ya tam yapacakken arkadaşlar bitti. Vallahi çok iyi oynadık. Ya arkadaşlar, şimdi biz ee, biz Edgar'ımıza geri dönelim. Arkadaşlar kırkıncı sezon daha yeni geldi biliyorsunuz. Yani Edgar'ın sezonu bitti. Allah'tan sezon bitmeden Edgar kostümünü almıştım. Biliyorsunuz. İsmi daha bugün değiştirdim. Beşi beşine kapı silinmemiş. Evet, on sekiz saat varmış. Yani oynamamıza hakkımız var. Şimdi hadi on ol on ol hadi. Ve işte bu. Evet arkadaşlar. Vallahi bizim takım felakete benziyor ya. Şimdi de ben YouTuber Edgar'ım ve benim toplam yetmiş yedi abonem var. Hadi gelin lan buraya. Hadi gelin artık çocuklar. Hadi benim gelin tatlı kuşlarım. Ay şaka yaptım. Bunlar kuş mu ya? Neyse boş ver. Abarttım çocuk arkadaşlar. Lan! Lan! Arkadaşlar öldüm öldüm öldüm. Oğlum bu ne biçim tuzak? Hay Piper hadi göster. Gününü gösterme. Abi abi öyle yapma öyle yapma. Yap yap yap. Abi. Valla benim tuzaklarını yok ediyorlar. Bak oraya vur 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 aferin. Vurdu. O da. Hadi vur aslanım. Yok olmadı. Evet. Arkadaşlar ilerliyoruz. Bakın burada bir kişi var mı? Hemen ultimi açacağım. Ultimi. Açacağım lan. Bakın burada biri var mı? Bak orada birileri var ama çok kişiler. Aa, beni öldürme. Ona seni. Ah be. Ç- çocuklar dün arkadaşlar dünya varmış ya. Ya ulan intikamımı alacağım. Dur. Burada biri var mı?
Bumbalabam! Yok, bu olmadı. Atlama başarısız oldu. Abi sen şu kuleti öldür. İyi kaçış. Sen kuleti öldür. Artık niye öldüreceksin? Hadi evet. Beni dinledi. Abi vallahi kaybedeceğiz ya. Vallahi kaybedebiliriz. Çünkü canı biraz az. Vallahi dört tane kurabiye, beş, altı. Kurabiye atıyor ya. Bu robot kurabiyeleri seviyor ha. Oğlum gitsene. Ya şundan ya. Bak arkadaşlar olmadı ya. Bu ne biçim savaşçı? Gerçekten. Bravo hokey yapacağız şimdi. Ne hokey maçı yapacağız arkadaşlar. Evet. Bravo hokeyimiz başlıyor. Arkadaşlar abone olmadıysanız, like atmadıysanız lütfen hemen şu tuştan abone olun, şu tuştan like atın. Hedefimiz üç milyon abone. Vay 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 vay. Orada olduğunu görüyorum lan. Şşş, sessiz ol. Öldürme beni. Anam. Anam, anacığım bana bir şeyler yap. Bak, son canım kaldı. Son canım. Bir canım. Bir canım. Ya öldüm ya. Ya ya, başka yere zıpladım. Ya. Bak yine o şeyi yapacak. Hadi hadi. Heh, tamam. Oldu. Tamam, sakinim. Sakinim, aferin. Tamam. Abi bana ver. Bana ver. Oğlum bana ver lan. Olmadı. Yok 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 ama dur, ateş oluyorum, ateş ateş. Heh, tamam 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 sanki. Şşş. Tamam tamam.
Ya öldük arkadaşlar. Öldük. Vallahi kaybedeceğiz. Vallahi kaybedeceğiz ya. Vay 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 vay. Bak gol attı. Vallahi kaybedeceğiz. Eminim ya. Vay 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 vay. Şuna baksın. Abi öleceğiz. Yani kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz. Bu kadar vakit yok. Ya. Kazanmakta da var, kaybetmekte de var demişler. Al işte kaybettik. Arkadaşlar bir Brawl Stars videosunun sonuna geldik. Tekrar abone olmayı ve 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 sizi görselli bir soruyla cevaplayacağım. Like atmayı unutmayınız.